Bu tür atraksiyonları, şıklıkları hiç bilmiyor. Köylü işte.
Çok güzel ya. Ozan, değil mi?
Ah. Nana, ama en önemli şeyi unutmuşsun.
Öyle mi ne?
Peçeteler nerede?
Nana, ben sana yardım edeyim.
Hayatım, sen nasıl olacağını bilemezsin. Geç otur lütfen.
Ya ben çok acıktım. Ne zaman gelecek bu adam?
Biraz geç gelecek canım. Ya Simge, çocuklar önden yeseler mi?
Aa, Hakan şaşırdın galiba. Şinasi Bey özellikle çocukları tanımak istediğini söylemedi mi?
Doğru söylüyorsun.
Her şey tamam. Ben izninizi istesem?
Ben mi yemek servisini yapacağım Nana?
Bu müşteri bizim için çok önemli Nana. Rica etsem gecenin sonuna kadar bizimle kalır mısın?
Hı hı, tabii.
Hala toplantıda herhalde. Ulaşılamıyor.
Şoker gelmekten vazgeçti herhalde.
Umarım Yağmurcuğum, umarım. Gelmeyecek herhalde. Sofrayı toplayayım mı?
Toplama canım, toplama. Git bana bir kahve yapıversen.
Nana haklı Simge. Bu saatten sonra gelmez herhalde. Sana zahmet bana da bir kahve yapar mısın? Sonra da çocukları yatır artık istersen.
Tabii tabii, hemen hemen.
Çok uykum var. Benim de.
Kulina, Kulina, Kulina.
Nana, ne oldu, geldi mi?
Gelmedi. Hakan da aradı ama ulaşamadı.
Oyuncaklar dünyasında da her yer aradım ama yok. Hangi deliğe girdiyse.
Belki de gelmeyecek. Korktu mu acaba?
Olabilir. Ama sen her ihtimale karşı ortalarda görünme. Bir şey olursa da hemen beni çağır. Hadi kimse beni görmeden ben kaçtım.
Hı hı.
Ay. Aylardır kendime bakamadım ayol. Şöyle güzel bir bakım yapayım. İyi bir uyku çekeyim de. Yüzüm eski haline gelsin.
Bunun için 200 yıl uyuman gerekecek.
Sağ ol Çenebaz. Ay çok iyi moral verdin. Seni özlemişim gerçekten.
Kulina!
Ah, ne oldu sana böyle?
Pompirik ya. Sana kırmızı hiç yakışmıyor. Bundan sonra böyle yeşil yeşil dolaşacaksın dedi. Sihir yaptı. Eski halime dönemiyorum.
Kulina, şu halime baksana Kulina.
Ah, ah.
<laughs> Senin torunun olacak çocuk bana yaptı baksana.
Aa!
Düzelemiyorum.
Pompirik ya, pompirik ya,
Ay.
Ah!
Ay baksana halimize.
pompirik ya, pompirik ya, pompirik
Pompirik ya. Ah Gorfo. Ah!
Ay.
ya,
Ah!
Lütfen yardım et.
pompirik ya, pompirik ya, pompirik,
Pompirik ya.
Yardım et.
pompirik ya, pompirik.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi babacığım iyi geceler. Biz yatıyoruz.
İyi geceler.
Üzülme babacığım. Yarın ofiste buluşur konuşursunuz.
Haklısınız çocuklar. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Nana bizi yatırır mısın?
Tabii tatlım, hadi iyi geceler.
İyi geceler cicişler.
İyi geceler.
İyi geceler. Simge ciciş.
Gördün mü Nana? Kurtuldun.
Evet.
Yaşasın. Çak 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 çak.
Bakalım bez bebek olduğunda ortada dilek bile kalacak mı?
Aa, geldi.
Hadi.
Geldi işte.
Ay.
Hadi herkes yerlerine. Hadi hadi. Çocuklar, Nana. Hadi çabuk, hadi hızlı olun. Hadi hadi. Hadi.
Açıyorum, hazır mısınız?
Dur bir dakika dur. Tamam aç aç. Adamı bekletme hadi.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun lütfen.
Hoş geldiniz Şinasi Bey.
Hoş bulduk. <laughs>
Oğlum Emre, kızım Yağmur.
Ha, merhabalar delikanlı. <laughs> Merhabalar güzel kız. <laughs>
Nana ile gündüz tanışmıştınız zaten.
Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun, soframız hazır. Bu saate kadar toplantıdaydınız, acıkmışsınızdır.
Ne yapabilirim?
Hemen geçelim mi?
Evet evet lütfen buyurun. <laughs>
Ah, ben yemeğimi yemiştim. <laughs> Hay Allah. Size haber vermeyi unuttum. <laughs>
Aman efendim ne önemi var ki? Biz zaten sizi beklerken biraz atıştırmıştık.
Tabii, hatta biz yatmak üzereydik değil mi Emre?
Evet. Aa, ben ayakta uyuyorum.
Hı hı. Nana, hadi bizi yatırsana.
Aa,
Hadi gelin, tamam.
hadi yatalım.
Geliş sebebim aileyi yakından tanımaktı. Ama geç kalmakla çok büyük kabalık ettim. Ben en iyisi gideyim.
Ay hiç öyle şey olur mu lütfen?
<laughs>
Ha, buyurun. En azından bir kahvemizi için. Lütfen.
Evet lütfen buyurun oturun.
Madem çok ısrar ediyorsunuz, <laughs> peki.
Nana hemen bir kahve yapsan bir taraftan.
Buyurun.
Çocuklar siz de 5 dakika geç yatın lütfen. Yarın nasıl olsa hafta sonu. Hadi bakayım.
<laughs> Gelin bakayım böyle küçük yaramazlar. <laughs> Sen de gel. <laughs> Ben böyle biraz hoyrat seviyorum. <laughs> Maşallah. <laughs>
Kulina. Kulina. Uf, Kulina Şoker burada. Kurtar beni yalvarırım. Kulina. Kulina. Neredesin?
Nana, kahve hazır değil mi şekerim?
Ay, hazır hazır. Kulina.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Daha sonra tekrar deneyiniz. Daha sonra tekrar deneyiniz.
<laughs> İşte böyle. <laughs>
Buyurun.
Ha, gel. Bu güzel bir bayanın elinden kahve içmek ne kadar hoş.
Bırak Şoker.
Adınız neydi sizin? <laughs>
Bırakın lütfen.
Tıpkı bir bez bebek gibi masum ve güzelsiniz. <laughs>
Bırakın.
Saat de 12.
Yağmur, Emre.
Çabuk benim yaptığımı yap. Seni seviyorum babacığım, canım babacığım benim.
Seni çok seviyorum Simge.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Bıraksana.
Seni çok özledim.
Nana, Makbuş seni çağırıyor.
Yapma amcanın yanında oğlum.
Bak sana ne anlatacağım.
Tamam oğlum, tamam yeter.
Seni çok seviyorum Simge Ciciş.
Aa,
Yeter.
Seni çok
oğlum burnumu bırak.
Ay.
seviyorum.
Aa.
Emre bak kızacağım ama.
Of. Ay. Boynum koptu. Ay. Boynum. Oh.
Biz sevgi dolu bir aileyiz de.
Öyleyiz.
Belli belli.
Hadi kardeşim biz yatalım da babamlar rahat rahat iş konuşsun. Aa, bez bebeğin sizde ne işi var?
Ben çok severim bez bebekleri.
Ya. <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler.
Bez bebek görünce dayanamıyorum. <laughs>